Bir şey çıkıyor. Ben bunu bazı gençlerle de konuşuyorum. Seminerlere gittiğim zaman deistler de geliyor seminerlere. Diyorum ki güzel kardeşim, deist olabilmen için yaşın kaç senin? 20. Yaşın kaç? 18. Yaşın kaç? 25. Senin deist olman için bir çilen var mı? Mesela sen nasıl geldin bu seviyeye deist olabilmen için? Bir ızdırabın var mı? Bir gözyaşın var mı? Bir çilen, bir Budist mesela gidip bir Budist tapınağında elbiselerinden soyutlayıp o kendine turuncu ihram gibi olan elbiseyi giyip eline bir tabak alıp pazara gidip dilendin mi? Yemek dilendin mi?
Yani bu ruh haline nasıl geldin? İnanış nereden çıktı?
Yani bir çilen oldu mu senin mesela? Neyi aradın da bulamadın ki deist oldun? Mesela arayışın neydi senin? Ararken çilen neydi? Izdırabın neydi? Geceleri uykun kaçtı mı? Mesela bir Mecnun gibi olabildin mi mesela Leyla'yı bulamayınca? Acaba bu mu? Acaba bu mu?